Vay canına! Tombiş şuna baksana! Gökçe'nin YouTuber malikanesi. Vay be, efsane gözüküyor.
Göğe amca gerçekten de çok iyi gözüküyor. Koskocaman bir evi olmuş Gökçe ablanın.
Evet Tombiş. E hadi o zaman içeri girelim mi? YouTuber evini gerçekten de çok merak ettim. Bakalım acaba Gökçe'nin YouTuber evi nasılmış? Vay be, şuna bak. Kocaman bir ev. Hayalimdeki ev olabilir herhalde.
Hey hey hey, bir dakika, siz ne yaptınız zannediyorsunuz?
Ee, merhaba güvenlik. İçeri giriyoruz. Ee, YouTuber Gökçe bizim arkadaşımız.
Maalesef Gökçe Hanım'ın kat'i emri var. Hiçbir şekilde kimse içeriye giremez.
Nasıl giremez? Ya o bizim arkadaşımız.
Evet o bizim arkadaşım. Çık lan buradan, çık buradan.
Hey dur, neler oluyor? Ne oluyor bakalım burada?
Gökçe Hanım kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyoruz. Fakat bu iki şahıs evinize girmeye çalışıyor.
Gökçe şunlara bir şey söyle ya.
Hımm, Gürol bir şey söyleyemem. Burası benim YouTuber evim. Buraya giremezsiniz. Sizi alamam. Kusura bakmayın.
Ne, ne demek alamazsın ya? Biz senin arkadaşınız Gökçe ya. Al bizi içeriye.
Evet al bizi içeriye, bizi içeriye al.
Tamam. Eee, arkadaşım olabilirsiniz ama bu sizi evime alacağım anlamına gelmiyor. Benim YouTube'a video çekmem lazım. Hem de çok acil. Lütfen bir daha beni rahatsız etmeyin. Buraya da gelmeyin. Anlaşıldı mı bakalım?
Hmm, of Gökçe ya. Of Gökçe ya.
Hımm.
Hadi uzayın buradan, hadi ikileyin ikileyin.
Hmm, gel Tombiş gel. İyi tamam.
Daha sakın bunları içeri almıyorsun. Anlaşıldı mı bakalım? Buraya bile gelmeyecekler. Sizden bilirim söyleyeyim. Hadi.
Tamamdır efendim, hiçbir şekilde içeriye almayacağız.
Gö- Şuna bak Tombiş ya. Gökçe bizi içeriye almadı.
Göğe amca içeri çok merak ediyorum. Ama içerisi gözükmüyor. Şuna baksana.
Evet ya. Acaba Tombiş biz içeriye nasıl girebiliriz? Baksana Gökçe bizi içeri almadığına göre kesin içeride efsane bir şeyler var. Çok iyi şeyler olmalı. Aa, nasıl girebiliriz? Nasıl? Aa, bir saniye ya. Tombiş şuna baksana.
Ana! Göğe amca burada bir gizli geçit gibi bir şey var.
Evet Tombiş, gizli geçit gibi bir şey var. Bir dakika bir dakika bakmam lazım. <gasps> Tombiş sana bir şey diyeceğim. Aa, buradan aşağı inersek belki eve gizli bir giriş olabilir.
Kesinlikle.
Aa, hadi gel içeri girelim o zaman. Acaba burada ne var? Çok merak ettim. Şöyle girelim bakalım. Ha, bir saniye ya. Bu da ne? Acaba bu kapının arkasında ne var? Çok merak ettim gerçekten. He? Bir saniye ya. O da kimdi öyle? Arkamda birisi mi vardı daha demin benim? Arkadaşlar hemen videoya geri sarın. Ve bakın arkamda birisi mi vardı? Eğer varsa hemen yorumlarda bana yazın. Allah Allah, sanki birisini görür gibi oldum. Tombiş neredesin Tombiş?
Geldim Göğe amca ya. Sana bir şey oldu zannettim.
He aynen, tuzak zannettin, o yüzden gelmedin değil mi çakal seni?
<laughs> Geldim geldim tamam ya. Ana Göğe amca bu kapıda ne böyle?
Vallahi ben de merak ettim Tombiş. Hadi gel bakalım bir. Acaba bunun arkasında ne var? Şöyle bakayım bir. Ha? Bu da ne ya? Tombiş burada yemekler var baksana.
Ee, Göğe amca burada bir sürü yemek var,
Tombiş sanırsam burası Gökçe'nin yemek deposu. Of ya, ben de eve giriş zannettim.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Oo Göğe amca. Nyam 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 nyam.
Neler oluyor sizi görebiliyorum korumalar. Yemek odamda birisi var. Yardım edin, çıkartın şu hırsızları.
Aa! Tombiş, Gökçe bizi kameradan gördü. Güvenlikler geliyor.
Sizi mahvedeceğim. Buraya gelin dedim. Sizi mahvedeceğim korumalar.
Aa, Tombiş çabuk kaç, Tombiş çabuk kaç, kaç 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 kaç. Allah, yakalandık yakalandık yakalandık. Tombiş gel buraya gel, buraya gel çabuk. Ha, kapıyı kapat. Gel gel gel, buraya saklan, buraya saklan, buraya saklan. Oğlum olamaz, yemek odasında kamera varmış.
Valla Göğe amca ben bütün yemeklerimi yemeğini yedim valla. Bir de şöyle bir rahatlayayım.
Ee, <laughs> ne yapıyorsun Tombiş?
Oo, bu keyif osuruydu Göğe amca. Rahatladım valla ya. <laughs> Oy karnım doydu.
Of Tombiş ya, yine içeriye giremedik. Acaba bakalım ne yapıyor? Dur şöyle izleyelim bakalım bir. Ha, Gökçe çıktı mı dışarıya?
Hmm. Ben size ne dedim? Ne dedim? İçeri kimse girmeyecek demedim mi?
Ee, efendim özür dileriz, kusura bakmayın. Yandan girmişler demek ki. Merak etmeyin, şu anda etrafa baktık, hiçbir yerde gözükmüyorlar. Büyük ihtimalle kaçıp gittiler.
O şişko tombiş bütün yemeklerimi bitirdi. Hmm, çok sinirlendim. Bana bakın, kimse gelmeyecek, tamam mı? Son kez uyarıyorum, yoksa kovarım sizi. Uf, uf.
Tamamdır efendim, özür dileriz. Bir daha buraya kimse girmeyecek.
Tombiş, oğlum görüyor musun? Güvenliklere emir verdi Gökçe içeri girmeyelim diye. Tombiş hadi gel bakalım, birinci yolumuz başarısız oldu. Bu sefer ikinci yolu deneyelim.
He? İkinci yol mu? İkinci yol ne olacak Göğe amca?
İkinci yol ise işte bu Tombiş. Görüyor musun? Uçan bir koltuk.
Ne? Uçan bir koltuk mu?
Evet Tombiş, ama bekle bekle. Bu benimkisi. Hemen şöyle seninkisinin yanına koyayım. Hop, işte bu Tombiş. Bu da seninkisi.
Vay canına Göğe amca gerçekten de çok havalı duruyor.
Aynen öyle Tombiş. Bu koltuk helikopter ile şimdi Gökçe'nin evine çatıdan gireceğiz.
O zaman Göğe amca ben biniyorum.
Hadi bakalım Tombiş. O zaman şimdi ben de biniyorum şöyle. <gasps> Şuna bakın arkadaşlar. Uçan bir koltuk. Vay canına. Hadi bakalım şimdi havalara doğru şöyle uçalım hemen. <gasps> Oo, şu an uçuyorum. Oo, uçan bir koltuk. Şimdi arkadaşlar bu uçan koltuk ile Gökçe'nin çatısına içeri gireceğiz. Tombiş ben çatıya doğru gidiyorum.
Tamam mı Göğe amca, ben de arkandayım, hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım şöyle Gökçe'nin çatısına doğru iniyoruz. Çatısına doğru iniyoruz. Aa, bir saniye, olamaz, olamaz. Aa, Tombiş, Tombiş kontrolü kaybettim. Olamaz, olamaz. Aa, Tombiş hayır.
Göğe amca, Göğe amca iyi misin?
Göğe amca.
Aa, başım, başım. Ah, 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 Tombiş ne oldu bize?
Göğe amca koltuğunu kaybettin ve düştün.
Aa, ama bir saniye. Tombiş baksana şuna. Şu an YouTuber Gökçe'nin evin içindeyiz. Uhu, yaşasın. <laughs> İşte bu, işte bu. Aa, ama Tombiş acaba burası neresi ki?
Bilmiyorum ki Göğe amca, burada bir kamera var. Ve burada da bir tane baksana, görüyor musun? Bir tane perde var.
Aa, bir saniye. Tombiş bakalım acaba Gökçe bu kamerayla ne videosu çekmiş? Bakalım mı bir?
<laughs> Baksana bir.
Bekle bekle dur bakayım. Acaba ne videosu çekmiş? Şöyle bir tıklayayım bakayım şuraya.
Hepinize merhaba canım ailem. Ben Gökçe. Sizler de kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dans videosu çekeceğiz. O zaman hazırsanız başlıyorum. O zaman kız kıza gezelim bu gece. Oo, oo, kız kıza gezelim bu gece. La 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 la. <laughs> İşte böyle belinizi kıvırtarak dans edebilirsiniz arkadaşlar. Kollar da böyle hareket ediyor. Hadi bakalım siz de yapın ekran başında beni izleyenler.
<laughs> Tombiş. Oo, oğlum izlemeliydin ya. Gökçe burada dans videosu çekmiş. Çok komikti biliyor musun? Oo, karnım ağrı girecek gülmekten. Çok komikti.
<laughs> Demek ki Gökçe abla burada dans videoları çekiyor.
Evet Tombiş, demek ki harbiden Gökçe burada dans videosu çekiyor.
Bekle bekle. Bak şimdi ne yapacağım Göğe amca biliyor musun? Gökçe ablanın dolabından kıyafetlerini giyeceğim. Ve ondan sonra ben de dans edeceğim.
Ne? Gökçe'nin kıyafetlerini mi giyeceksin?
Evet evet bak şimdi bak. Aa, hemen şunu alayım şöyle. He, işte oldu Göğe amca. Bak nasılım ben Gökçe, merhaba.
<laughs> Tombiş senin bu tipin ne böyle? Bir de kafana da sarı, sarı peruk takmışsın.
Evet, benim kafamda sarı peruk var. Nasıl, çantama bak, çantama bir bak.
Hani bakayım bir dakika dur şöyle bakayım çantana. <laughs> Gökçe'nin çantası değil mi bu? O bir dakika bir dakika. Tombiş Gökçe'nin ayakkabılarını ve eteğini giymişsin.
Evet ayol ben Gökçe. Hadi hadi Göğe amca şimdi benim videomu çek, bekle. Hemen şöyle kamera karşısına geçiyorum. Heh, başlatıyor mu kaydı?
Tamam tamam bekle hemen şöyle başlatayım. Başlattım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Gökçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makyaj videosu çekeceğim.
<laughs> Tombiş hadi devam et devam et.
Arkadaşlar bugün kamerayı osuruyorum.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ha a a a a, a şey Gökçe.
Ha?
Merhaba Gökçe abla. E, görmüş olduğun gibi e, benim adım Yeni Gökçe.
<laughs>
Ha? Kıyafetlerimi giymiş, saçımı, tokamı takmış. Sen de kamerama dokunuyordun. Sizi mahvedeceğim, duydunuz mu?
Aa, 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 aa!
Buraya gelin, sizi mahvedeceğim.
Tombiş, Tombiş kaç Tombiş.
Gel buraya, senin saçlarını yolacağım Tombiş. Buraya gel dedim sana.
Olamaz! İmdat! Olamaz!
Tombiş çabuk kaç.
Iı, gel buraya, gel dedim sana, gel dedim sana.
Tombiş çabuk kaç. Allah, Allah. Aa, aa, aa.
Iı, gel buraya dedim sana.
Aa, Hayır, olamaz olamaz olamaz. Tombiş kaç, Tombiş kaç. Gökçe delirdi, güvenlikleri üstümüze salacak yoksa.
Bizi mahvedeceğim duydunuz mu? Yakalayın güvenlikler, şunları yakalayın.
Hemen yakalıyoruz efendim, hemen.
Aa, olamaz Tombiş, kaç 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 kaç. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Oğlum güvenlikler geliyor. <laughs> Oğlum ya olamaz, yine bizi Gökçe yakaladı.
<laughs> Olsun ama onun kanalına bir tane YouTube videosu çektik.
Evet Tombiş, onun kanalına YouTube videosu çektik ya. Of ya, yine yakalandık Tombiş.
Evet Göğe amca ya, bir türlü malikaneyi göremedik.
Hmm. Ama olsun Tombiş, benim aklımda bir fikir daha var. Bu sefer üçüncü yol, tamam mı?
Üçüncü yol mu? Peki ya şimdi ne yapacağız Göğe amca?
Ne yapacağız biliyor musun Tombiş? Biz kedi kılığına gireceğiz. Ve sonra içeriye kedi olarak gireceğiz. Biliyorsun ki Gökçe kedileri çok sever.
Evet Göğe amca, kedilere bayılır Gökçe abla.
Aynen öyle Tombiş. O zaman şimdi kedi dönüşmemiz lazım.
Ama peki ya nasıl dönüşeceğiz?
Nasıl dönüşeceğiz biliyor musun? Hemen söyleyeyim sana. Tabii ki de Çalışkan ailesi sayesinde. Arkadaşlar hadi bakalım. Eğer şu anda video like atarsanız bizi kediye dönüştürürsünüz. Ve biz de Gökçe'nin YouTuber malikanesine girebiliriz arkadaşlar. Ama video like atmanız lazım o yüzden. Hadi bakalım video like atın, like atın, like atın, like atın. Hı? Vay canına. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Şu anda kediyim ben.
Evet Göğe amca, ben de kediyim. Miyav miyav.
<laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Büyük ihtimalle Gökçe şu an bizi artık içeri alır. Çünkü biz normal bir kediyiz. Normal bir kediyiz. Hadi gel bakalım. Ya miyavlamayı unutma Tombiş, tamam mı?
Tamam tamam, o iş beni de merak etme.
Heh, hadi gel bakalım. Miyav miyav. Biz bir kediyiz. Miyav miyav.
Bu sesler de nereden geliyor? Korumalar ne oluyor? Ay, ufacık taptatlı kediler. Merhaba küçük kedicik.
Miyav miyav. Karnımız aç bizim. Miyav.
Hmm, çok miyavlıyorlar, sanırım karınları aç. Hadi içeri girin, size süt vereyim güzel kediler, tatlı kediler.
Aa. Tombiş Tombiş. Oh, içeri girmeye başardık. İçeri girmeye başardık oğlum.
Yaşasın yaşasın.
Şş, çaktırma çaktırma. Miyav miyav.
Ay, ne kadar tatlısınız güzel kediler. Ay, sizler benim evcil hayvanım olabilirsiniz. Gelin size süt vereyim. Ay, çok tatlılar.
Miyav miyav. Tombiş hadi gel eve bakalım bir. Acaba evde bir şeyler bulabilecek miyiz? Gel gel, o süt hazırlasın bakalım o sırada. Oğlum şu evin içine bak. Vay be, YouTuber kız evi ne kadar da iyiymiş.
Harbiden Göğe amca şuna bak. Ama şurada bir kapı var ama baksana bir.
Ne kapım var? Bir saniye. Aa evet. Aa, Tombiş acaba o kapıda ne var? Çok merak ettim. Bir saniye şöyle bakayım be. <gasps> Tombiş.
Kedicikler, pıs pısı.
Aa, Tombiş şuna baksana, görüyor musun? Burada şifreli bir kapı var. Ama kapı açılmıyor. Acaba bunun şifresi ne?
Vallahi bilmiyorum ki Göğe amca. Olamaz, Gökçe abla geliyor buraya, Gökçe abla geliyor.
Ha, ha, çaktırma çaktırma.
Pisiler, pisi pisiler neredesiniz?
E, miyav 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 buru miyav.
Aa, siz oraya nasıl girdiniz Ya ay aman kedilerden bir şey olmaz. Neyse ben şuranın kapısını kapatayım. Gelin bakalım tatlış kediler. Alın bakalım süt için.
Ee, nem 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 teşekkür ederiz miyav miyav. Tombiş bizim hemen gidip şu şifreli kapının şifresini bulmamız lazım.
Hmm.
İçeriği çok merak ettim.
Tamam o zaman Göğe amca. Hadi gel etrafa bakalım biz geziniyormuş gibi yapalım.
Ha aynen aynen çaktırma. E, miyav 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 miyav.
Biraz seveyim sizi. Gelin seveyim azıcık ya.
Aa, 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 miyav miyav. Gel gel Tombiş boş ver onu ya. O gitsin yani odasına. Hadi gel bakalım. Miyav miyav. Bakayım gitti mi? Heh, tamamdır Tombiş aynen. Odaya gitti. Gel biz de o sırada şifreyi arayalım. Oğlum acaba orada ne vardı çok merak ettim ya. Gökçe o kapıya şifre koyduysa eğer var ya Tombiş, kesinlikle orada efsane gizli bir şey saklıyor demektir.
Evet Göğe amca, ben de çok merak ettim.
Evet Tombiş, kesinlikle o anahtarı bulmamız lazım. Hadi gel bakalım. Şöyle etrafa bakalım bir. Hmm, dolaplarda yok, burada yok. Şöyle bakalım iyice bir. Ee, burada da yok Tombiş. Sen görebiliyor musun bir şeyler?
Yok Göğe amca, ben de umurda hiçbir şey göremiyorum. Nerede acaba?
Gel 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 gel. Bir de buralara bakmamız lazım. Şöyle bakayım bir şu televizyon yanındaki dolaplara. Televizyonun yanındaki dolaplarda da yok. Buralara bakalım. Ah bir dakika Tombiş, burada bir kapı var. Aa, bu ne? Aa, Gökçe'nin yatak odası burası. Hmm, buralarda var mı? Buralar kilitli, burada yok. Şöyle şuralara bakalım. Hayır ya, burada da yok. Of Tombiş, bu şifreyi nereye koymuş olabilir ya?
Bilmiyorum ki Göğe amca.
Aha Tombiş baksana. Burada bir tane daha kapı buldum. Bir dakika kapıya bakalım şöyle bir. Ha? Tombiş şuna bak. Tuvalette bir tane sandık var. Bir saniye. <gasps> Bir tane kitap buldum. Bunun içinde mi acaba? Bir saniye bakayım. Aa yaşasın! Tombiş şifreyi buldum. Şifre elli bir yirmi dört.
Oo şöyle bir bıcı bıcı yapayım ya. Oo şöyle iyice her elimi yıkayayım da. Oo.
Ya Tombiş senin duş alman da sana başlayacağım ha. Hadi gel gel, şifreyi buldum.
Tamam tamam iki dakika şöyle bir yıkandım, ne olmuş yani?
Hadi gel Tombiş, gel Tombiş. Oo, şimdi gizli yere gireceğiz. Çok merak ettim. İşte gizli yer burası. Of ya, boyumuz da küçük olduğu için içerisi görünmüyor. Neyse şöyle yazalım bakalım şifreyi. Şifre neydi? elli bir yirmi dört. <gasps> Tombiş kapı açıldı. Gel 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 gel. Ha?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl Minecraft oynanır onu öğretiyorum size. <laughs>
Tombiş baksana. Gökçe'nin burası. YouTube videosu çekme odası. YouTuber stüdyosu burası. <gasps> Vay be ne kadar da büyük. Oha! Bilgisayarına bak. üç tane ekran var.
Şimdi arkadaşlar sizden gelen yorumları okuyacağım. Gökçe abla seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum.
Şuna bak Tombiş ya.
Minnoşum. <laughs>
Video çekiyor. Ee, bir saniye. To Tombiş sen eski haline dönmüşsün.
Ne? Olamaz Göğe sen de dönmüşsün.
Ne, nasıl yani? Nasıl yani? <gasps> Hayır olamaz. Kedi olma etkisi bitti. Ne yapacağız oğlum biz şimdi? Gökçe bizi görecek burada.
Bugünkü maceramızın sonuna geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlarım.
Allah.
Bay bay. Yarın görüşürüz. Ha?
Aa, aa, şey, e, merhaba Gökçe.
Ha? Ha?
Merhaba Gökçe abla, nasılsın?
E, merhaba Gökçe.
Siz Siz buraya nasıl girdiniz? Nasıl girdiniz? Şifreyi sadece ben biliyordum. Şifremi buldunuz değil mi?
Aa!
Sizi mahvedeceğim.
Hayır hayır, dur dur dur, tamam tamam tamam, sakin ol Gökçe. Şey, her şeyi açıklayabilirim. Ee, Aslında eve giren kediler e, kedi değildi, bizdik Gökçe.
<gasps> Hmm.
E, Lütfen bizi affet ama ne yapalım ya. Tombiş'i çok merak ettik YouTuber evini ya. Of, barış bizimle.
Kedi kılığına girip beni mi trolleyecektiniz? Uf uf. İyi tamam, affediyorum sizi. Ama bir şartım var.
Ne? Bir şartın mı var? O şart neymiş ya?
Evet o şart neymiş Gökçe abla?
Hep, hep birlikte video çekersek olur, tamam mı? Hepimiz burada dans edeceğiz. Ben de sonra YouTube'a yükleyeceğim. Hem böylece sizi evime alırım, hem de birlikte YouTuber oluruz.
Aa, tamam, bu çok güzel bir fikir. O zaman senin YouTube videona mı ortak oluruz? E, tamam, kamera karşısına geçtim ben.
Hadi dans etmeye başlıyoruz o zaman. Hazır mısınız bakalım? Böyle belden dans edeceğiz. Bel böyle olacak, eller böyle.
Ee, ama bir saniye. Benim iki dakika şuradan şey bir şey almam lazım da. E, şunu alayım şöyle.
Hop, hop.
Şunu da alayım. E, ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Ha?
O, o- olamaz Gökçe, senin abur cuburların çaldı Tombiş.
Ha?
<laughs>
Ha? Olamaz, size güvenmemeliydim. Buraya gel Tombiş, buraya gel.